Ah, o meşhur soru. Hayatımızın bir döneminde hepimizin kendine sorduğu o soru, gitmek mi, kalmak mı? Ama inanın bu öyle basit bir karar anı değil. Bu insanın kendi içinde yaşadığı en çetin, en derin savaşlardan biri. Gelin bugün bu iç savaşın anatomisini kelimeler üzerinden hepimizin bildiği şarkılarla, şiirlerle birlikte inceleyelim. Ve işte bütün meselenin düğümlendiği o kritik soru. Bir ilişki sona ererken kontrolü kim ele alır? Bize sürekli mantıklı olanı, doğrusu bu diye fısıldayan aklımız mı? Yoksa ne olursun gitme diye yalvaran kalbimiz mi? Tam da bu sorunun peşine düşeceğiz şimdi. Peki yol haritamız ne? Şöyle hızlıca bir bakalım. Önce ayrılığın içimizdeki o büyük savaş alanına gireceğiz. Sonra aklın o keskin git komutunu ve kalbin kal diye yakarışını ayrı ayrı dinleyeceğiz. Bu iki sesin nasıl birbirine girdiğini, nasıl çarpıştığını göreceğiz ve en sonunda da bunun neden aslında hepimizin hikayesi olduğunu konuşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, ilk durağımız ayrılığın iç savaşı. Şunu en başta kabul edelim. Bir ayrılık öyle tek bir bitti demekle bitmiyor. Asıl olay içeride başlıyor. Mantık ve duygu arasında kazananı pek de belli olmayan acımasız bir savaş. Biz de işte bu savaşın izlerini en net görüldüğü yerlerde, yani hepimizin dilindeki şarkılarda, ezberimizdeki şiirlerde arayacağız. O satır araları adeta bu savaşın cepheleri gibi. O zaman savaşın ilk tarafıyla, ilk sesle başlayalım, aklın sesi. Hani o bizi sürekli git diyen, mantığın ve gururun sesi olan taraf. Aklın ilk hamlesi genelde böyledir, değil mi? Sakin, kontrollü, hatta biraz soğukkanlı bir mantık. İkimiz için de doğru olan bu. Duygular, onlar bir kenara itilmiş. Acı sanki hiç yokmuş gibi davranılıyor. Bakın bu çok önemli çünkü bu cümle aslında aklın hem kendini hem de karşısındakini daha fazla yaralamamak için ördüğü o ilk, o en sağlam duvardır. Ama akıl her zaman böyle sakin konuşmaz. Bazen de işte böyle konuşuyor. Ateşli, gururlu, keskin bir emir. Burada ilginç olan ne biliyor musunuz? Aklın kendini korumak için sadece mantığa sığınmadığı. Bazen öfkeyi de bir kalkan gibi kullanıyor. Katilim olmadan git demek aslında ne demek? Yeter, daha fazla canımı yakmana izin vermeyeceğim demek. Tam bir savunma mekanizması. Ve işte aklın son noktayı koyuşu. Bu dize var ya, aklın talebindeki o mutlak kesinliği ve soğukluğu o kadar net gösteriyor ki, geriye ne bir iz, ne bir anı, hiçbir şey kalmasın istiyor. Tamamen temiz, net, geri dönülmez bir kopuş. Şimdi aklın bu iki farklı yüzünü şöyle bir yan yana koyalım. Bakın sol tarafta ne var? Mantıklı, geleceğe bakan, hatta yeni bir hayata başlıyorum, heyecanlıyım diyen umutlu bir ses. Peki ya sağda? Orada da acısını gizlemek için gururuna sığınan, perişanlığımı göstermem diyen savunmacı bir ses var. Sonuçta ikisi de aynı şeyi söylüyor, git. Ama motivasyonları, sebepleri bambaşka.
Peki, akıl bu kadar net, bu kadar sağlam duvarlar örüyor da kalp ne yapıyor? Kalbin sessiz kalmaya hiç ama hiç niyeti yok. Hatta mantığın kurduğu o bütün savunma hatlarını tek bir hamlede yerle bir etmeye hazırlanıyor. Ve işte o an sadece dört kelime. Gitme, kal, yalan söyledim. Bu cümle var ya, aklını inşa ettiği o mantıklı, gururlu kalenin bir anda tuzla buz olduğunun itirafıdır. İşte bu, kalbin bütün gücüyle sahneye fırlayıp gerçeği haykırdığı andır. Peki o yalan söylediğimin arkasında ne var? İşte bu var. Mantıklı görünen o maskenin ardına saklanmış, çırılçıplak, savunmasız bir kalp. Hazır değilim, diyor. Şimdiden deliler gibi özledim, diyor. Bu iki cümle, aklın kurduğu o yepyeni bir hayat hayalini, o illüzyonu paramparça etmeye yetiyor da artıyor bile. Ve fark ettiniz mi? Kalp, aklın o basit, keskin emirleri gibi konuşmuyor. Onun dili çok daha zengin, çok daha şiirsel. Neden peki? Çünkü kalp, mantığın kelimelere sığdıramadığı o büyük duyguları ancak böyle imgelerle, böyle metaforlarla anlatabiliyor. Buradaki sözler git ya da kal gibi komutlar değil. Bunlar özlemin ta kendisi, hasretin, umudun dile gelmiş, ete kemiğe bürünmüş hali. Ve şimdi geldik en kritik, en can alıcı noktaya. O iki zıt sesin, aklın ve kalbin aynı anda, hatta aynı kelimenin içinde çarpıştığı o ana. Nasıl olur da iki zıt gerçek aynı anda var olabilir? Gelin gitme anının anatomisine yakından bakalım. Bu duygusal kaosu daha iyi anlamak için gelin önce şu kavrama bir bakalım. İç çatışma. Nedir bu? Aslında tam olarak yaşadığımız şey. Bir yanda gitmem lazım diyen bir ihtiyaç, bir mantık, diğer yanda kalsın diyen bir arzu, bir duygu. İşte bu ikisi arasında sıkışıp kalmanın psikolojik adı bu. Gelin o kırılma anını adeta bir film sahnesi gibi kare kare inceleyelim. Birinci adım, mantık sahneye çıkıyor. İkimiz için de doğru olan bu, git, diyor. İkinci adım, bu mantık bir emire, bir haykırışa dönüşüyor. Git, git, git. Akıl var gücüyle direniyor ve üçüncü adım, tersine dönüş. O git kelimesinin sonuna eklenen küçücük bir ek, bir hece, her şeyi alt üst ediyor. Dur ne olursun. İşte o aradaki o kısacık es, o nefes boşluğu, aklın gardının düştüğü, kalbin zaferini ilan ettiği o muazzam an. Peki, bu kadar detaya girdik, şimdi gelin biraz geri çekilip büyük resme bakalım. Bu anlattığımız aslında neden evrensel bir insanlık hikayesi? Bütün bu analizin sonunda varmamız gereken en önemli yer belki de burası. Yani mantıklı akılla duygusal kalbin bu savaşı sadece bize özgü, bu topraklara ait bir şey değil, hayır. Bu aşkın ve kaybın evrensel dilinin ta kendisi. İster Sezen Aksu söylesin, ister bir başkası, anlattıkları hikaye dünyanın neresine giderseniz gidin, herkesin anlayacağı, herkesin bir yerinden tutunacağı bir hikaye. Akıl ve kalp savaşı hepimizin ortak yarası, ortak hikayesi.
Ve bitirirken aklımda kalan ve size de sormak istediğim o son soruyla veda edeyim. Bir ayrılığın o iç savaşında sizce gerçekten bir kazanan oluyor mu? Akıl mı kazanıyor, kalp mi? Yoksa bu her iki tarafın da ağır yaralar aldığı ve kimsenin kazanamadığı bir mücadele mi? Sanırım bu sorunun cevabı herkesin kendi yaşadığı hikayede, kendi kalbinde saklı.